Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gülmek İstiyorsan izlenin üçüncü bölümde kaldığımız devam ediyoruz. Bu sefer yanımda Eymen var konuk olarak. Hoş geldin Eymen'cim.
Hoş bulduk.
Ee, Gülmek İstiyorsan İzle üçüncü bölümde arkadaşlar yine on tane video seçtim. Ee, bu iki tane bonus seçtim. on iki tane video toplamda. Ee, Eymenle beraber izleyeceğiz bu sefer videoları. Bu sefer bu komikliğini falan göreceksiniz zaten video içerisinde. Çok uzatmadan videolara geçelim. Ne yazıyor? Güncel tek seans escort fiyatlarını görünce agamla ben.
Zamanında gidemedik. Zamanında gidemedik.
Hayırlısı olsun. Ben iki sefer gittim. Doyamadım.
<laughs> Ne diyorsun Eymen bu video hakkında?
Kanka. Doğru.
Evet, Eymen'le biz eskorta gidemedik.
Benim de anam bacım var, kardeşim var. Utanmıyor musun? Yaşından başından utan.
Ne oluyor burada?
Etek altı fotoğrafını çekti ve telefonunu açmıyor bile.
Sen kızı beğendin, tanı tanışmak mı istiyorsun?
Evet.
Bak o zaman rica edersin, dersin ki ben senin etek altı fotoğrafını çekmek istiyorum dersin.
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Kıza diyor ki Eymen, sen kızı beğendin mi, tanışmak istiyor musun? Evet diyor. O da diyor ki o zaman kıza söylersin diye etek altı fotoğrafı çekmek istiyorum de.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler.
Aşkım niye demedin Emre?
Yunus tamam sevgilin yok diye idare ediyoruz ama abartma. Bu tema ne amına koyayım?
Abi Yunus da çok tehlikeli ya. Yunus balıkları gibiler pezemekler.
Yunuslar gay.
Hadi Yasin, göster bakalım amcana takdir belgesini.
<laughs> O da bir şey mi la? La Ercan oğlum gel la buraya.
Buyur baba.
Göster amcana bakayım yarrağını.
Tamam baba.
Bu neydi baba ya, çelikli gibi?
Bir daha gelmiyor bu orospu çocukların evine. Moralim bozuldu.
Tek seans üç yüz, gecelik sekiz yüz. Abla öğrenciyim ben, sınava hazırlanıyorum. Yap bir güzellik ne olursun. Öğrenci sen git daha çalış amına oğlu burası istiyorsan git pezevenk. Çok anlamsız bir videoydu. Emre sen ne diyorsun bu eskortların fiyatları hakkında?
Ama komik. En son ne kadar oldu ki?
En son ne kadar işte şu an ne diyor? Tek seans üç yüz diyor hemen.
Tek seans üç yüz. bin liradan aşağı gelmiyorlar.
Ha, o zaman demek ki travesti yalnız.
<laughs> Aynen.
Yengenizdir ayık olun. Ananın uzaylı sikti kardeş bu kadar. <laughs>
Ama kanka doğru demiş.
Adamdaki tipe bak lan. Hemen.
Kanka tam Sigma boy şeyi yok mu? <laughs>
Müziğe bak, müziğe bak.
Ne bak amına koyayım.
Yengenizdir, ayık olun.
Garantili.
Senin gibi ben adamın anasını kız bizi eve atıp konunu yapacağız deyince bizim rollenme. Ay yakışır güvenlik çıktı. Hadi bakalım izleyelim.
Neden yaptın?
Dediğim gibi ben bir şey yapmadım. Hem burası neresi?
Tam beni.
Ne işe yarıyor?
Güvenlik masası.
Ben bir şey yapmadım. Gitmek istiyorum buradan.
Gel.
<laughs> Şey diyor. Kes.
Gel.
Yakışıklı güvenlik bu arada çok TikTok'ta canlı yayın yapıyor. Denk gelirim. Devamını, başarının devamını derim. Yani demek istediğim bir başka bir şey yok. Belki çakarım diye içtiğimiz kız tuzağa düşmeyince beraber dertleniş.
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör
Ne anlatıyor amına?
Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün bilmez mi? Harcadım bir ömür sana
Komik şu an var ya, ben efkarlandım.
Yani demek istediğim şey şu. İkinizin anasını s-
Şimdi gideceğim, dolaptaki bireyi alacağım ya.
Emine efkarlandı. İyi ki eline kavraman gerek. Ne, ne kavraman gerek lan iki eline? İzleyelim bakalım.
Abi kusura bakma, istemeden gözüm takıldı da bu bayağı büyükmüş.
Büyüktür.
Ya çok canım çekti, bir kere elime alabilir miyim?
İki elinle kavraman gerek.
Tövbe tövbe ya. Kavrarız.
Vay
vay vay vay vay vay. Düşünsenize. Bir de bunu insanın ağzına soktuğunu düşünün.
En keyiflisi de o ya zaten.
Bakın ne yapacağım.
Bir kere elini alınca bir daha bırakmak istemiyor insan değil mi? Rahatladım be.
Allah belanızı versin. Yut kahve.
Allah belanızı versin.
Kanka o amcanın yerinde olmak istemezdim.
Lütfen.
Kanka ben bir çekiyorum daha çekerim. Ne yapıyorsunuz? Amına kodum dölleri diyorum.
<laughs>
Yapmıyoruz amına kodum dedi. <laughs> Çok güzel bir kelime kurdu.
Üzücü, dehşet, vahşet, purna. Oo. Eymen çok sever purna arkadaşlar, izleyelim.
Şu koluma bakın, şu koluma. Bu kolu alçıya aldırırken neler çektim ben biliyor musunuz?
Hangi alçıya?
Neler?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz amına kodumun dölleri?
Ya bu şey bu şey değil mi? Toz Koparan Sena film değil miydi o ya dizisi?
Evet.
Vay arkadaş, onu izleyen kaldı mı hala ya? Ben izlemedim ama izleyen kalmıştır belki, bilmiyorum.
Bitti oğlum o.
Bitti, doğru. Şimdi arkadaşlar videolarımız bitti. Videomuz bu kadardı. Ee, bir tane sizin için, bir tane Emre için bonus video hazırladım. İki tane videomuz var. Onları izleyelim şimdi.
Tony günaydın.
Ya.
Sikerim Tony'ni de ama.
Tony günaydın. Sikerim Tony'ni amına koydum diye.
Tuvaletlerin halini amına koyayım. Açsana kapıyı.
Ne amına? Biliyorum oğlum.
<laughs> Arkadaşlar arkada yatağım var gördüğünüz gibi. Burada yatıyorum ben. Ee, niye pembe diye sorarsanız bilmiyorum niye pembe, üstündeki pembe bana.
Çünkü ama pembeli biriyle sikiştiğin için.
Bu arada arkadaşlar Eymen yeni kanal açtı, onu söylemeyi unuttum.
Yalansa yalan da orospu.
Yeni kanal açtı, Eymen'in kanalına destek olalım.
Kaç like gelsin biliyor musun? Ha, benim kanala destek arkadaşlar. Yeni kanal açtım.
Ee, o zaman videoyu burada bitiriyoruz.
Takip edin lütfen.
Devamı için kaç like gelsin Eymen?
Hmm, kaç like gelsin biliyor musun? beş like gelsin. beş aboneyim o zaman. beş like gelsin.
beş like mı?
He.
Tamam. beş like gelirse devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ne yapıyorsunuz amına kodumun dölleri?